üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört Modern Atom Teorisi Periyodik Özellikler bir testi ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıda hidrojen molekülüne ait model verilmiştir. Buna göre H iki molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şuradaki arkadaşlar R iki değerimiz atom yarıçapıdır. Atom yarıçapıdır. R iki değeri. İki tane H iki molekülü apolardır. H iki molekülleri molekül olarak apolardır. Dolayısıyla London çekim kuvvetleri vardır. İki tane H iki molekülü tam birbirine değdiği anda çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısına Van der Waals yarıçapı denir. Yani bu iki molekül birbirine değdiği anda şu iki uzaklık arasındaki yarısı, yani R iki değeri arkadaşlar Van der Waals yarıçaptır. Van der Waals yarıçaptır. Aynı zamanda bu Van der Waals yarıçapı arkadaşlar R iki değeri atom yarıçapıdır da. Atom yarıçapı değerine de eşittir. R bir değerinde ise arkadaşlar hidrojen atomunun biliyorsunuz son katmanında bir elektron var. Diğer hidrojen atomunda son katmanında bir elektron var. Bunlar bu elektronlarını ortaklaşa kullanarak son katmanlarında her ikisi de ikişer tane elektron bulundurup helyuma benzemiş olurlar. Son katmanları birbiri içerisine geçmiş oldu gördüğünüz gibi. Dolayısıyla burada R bir değeri R iki değerinden daha küçük bir değerdir. R bir değeri R iki değerinden daha küçük bir değerdir. Bu değer de arkadaşlar kovalent yarıçap olarak adlandırılır. Yani R bir değerimizde kovalent bağ olduğu için, apolar kovalent bağ olduğu için kovalent yarıçap olarak adlandırılır. Şimdi bakalım R bir kovalent yarıçaptır ifademiz doğrudur. R iki Van der Waals yarıçaptır ifademiz de doğrudur. R iki değeri R bir değerinden daha büyüktür ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci soruda aşağıdaki elementlerden hangisinin atom çapı en büyüktür? E, atom çapı öncelikle katman sayısı ile alakalı. Sodyum on birin elektronlarını katmanlarına dağıttığım zaman iki sekiz bir, magnezyumun dağıttığım zaman iki sekiz iki, potasyumun dağıttığım zaman iki sekiz sekiz bir şeklinde dağılır. Kalsiyumunki iki sekiz sekiz iki şeklinde, e, brom ise iki sekiz on sekiz yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Şunlar üçüncü periyot elementleri olduğu için bunların atom yarıçapları potasyum, kalsiyum ve bromdan daha küçüktür. Burada ise arkadaşlar bu üç atomun dörder tane yörüngesi var. Yörünge sayısı aynı olan atomlarda proton sayısı büyük olanın elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti daha fazla olduğu için çap küçülür.
Yani burada bromun protonları elektronları daha kuvvetli çeker, bromun çapı daha küçük olur. Onun için de aynı periyotta bir A grubu elementlerin çapı en büyüktür. Burada çapı en büyük olan element sorulduğu için potasyum elementinin çapı en büyüktür arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda aşağıda sodyum ve flor elementlerinden sodyum florür bileşiğinin oluşumuna ilişkin model verilmiştir. Buna göre yukarıdaki model dikkate alındığında değerlendirmelerinden hangileri doğrudur? Sodyum florür elementi arkadaşlar, sodyum on elektrona sahip olacak. Flor ise eksi bir yüklenip on elektrona sahip olacak. Bir tane sodyum bir tane flor elementine bir tane elektron vererek sodyum florür iyonik yapılı bileşiğini oluşturacak. Buradaki bileşiğimiz iyonik yapılı bir bileşiktir. Elektron veren taneciğin yarıçapı, yani sodyumun yarıçapı gördüğünüz gibi küçülmüştür. Elektron sayısı azalan taneciklerin yarıçapları küçülür. Çünkü proton sayıları değişmez. Elektron sayısı azalınca da protonlara uygulayacakları çekim kuvveti artar, çap küçülür. Elektron alan taneciklerin ise çapları büyür arkadaşlar. Bu bir numaralı ve iki numaralı öncüllerimiz doğrudur. İzoelektronik taneciklerde atom numarası büyük olan taneciğin elektron başına düşen çekim kuvveti daha büyüktür. Bu iki tanecik de birbiriyle izoelektroniktir. Yani hem elektron sayıları aynıdır hem de elektron dizilimleri aynıdır. bir S kare, iki S kare, iki P altı ile biter. Her ikisinin de elektron dizilimi. Bunlara izoelektronik tanecikler denir. İzoelektronik taneciklerde e, atom numarası büyük olan taneciğin elektronlara uygulayacağı çekim daha fazla olduğu için çapı küçülür. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıda X ve Y elementlerin elektron dizilimleri verilmiştir. Buna göre çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X atomunun arkadaşlar argondan sonra e, üç, dört S kare e, yani yirmi proton sayısı. Argondan sonra dediği için on sekiz, dört S kare. Bu dördüncü periyot elementi olduğunu gösteriyor bize. Dördüncü periyot elementidir bu element. Y elementi ise neondan sonra dediği için arkadaşlar neona kadar olan kısım on, üç S kare üç P üzeri beş olduğundan dolayı da bu elementte üçüncü periyot elementi, dördüncü periyot elementi, üçüncü periyot elementi. Dolayısıyla arkadaşlar X atomunun çapı Y atomundan daha fazladır. Şimdi bunları e, iyon haline getirdiğimizde X artı iki haline getirdiğimiz zaman dört S'deki elektronları verir. Argonla kalır. Elektron sayısı on sekiz olur. Y'yi de eksi bir iyon haline getirdiğimiz zaman dışarıdan bir tane elektron alır. üç P altı olur. on sekiz elektron olur. Elektron sayıları ikisinin de eşitlenmiş oldu.
E, dolayısıyla elektron sayıları eşit olduğuna göre bu iyonlarda proton sayısı büyük olan elektronlara daha fazla çekim uygular, çapı küçülür. Yani X artı ikinin çapı Y eksi birin çapından daha küçük olacaktır. Y eksi birin çapı daha büyük olacaktır. Eşitlik mümkün değildir. Y eksi birin çapı daha büyük olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda yukarıdaki periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bazı elementlerin hangi element olduğunu bilip bunu yazmanızda ciddi fayda var. T elementinin helyum elementi olduğunu bilmeniz gerekiyor bu periyodik tabloda. Atom çapı en büyük olan X'tir. Yörüngeler bir, iki, üç, dört. Dördüncü yörüngedeki elementlerin çapları en büyük olacak. Ee, aynı yörüngede bulunan elementlerde de proton sayısı arttıkça çap azalıyor. Z'nin çapı küçük, X'in çapı en büyüktür. Birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. X artı bir iyonunun yarıçapı, X artı bir iyonunun yarıçapı Y artı iki iyonundan küçüktür. Y artı iki iyonundan küçüktür. Gördüğünüz gibi X artı bir şuradaki soygaza benzemiştir. Bir tane elektronunu vererek Y artı iki de aynı soygaza benzemiştir. E, helyum, neon, argon, yani on sekizer tane elektronları mevcut. on dokuz tane protonu var, yirmi tane protonu var. Elektron sayıları aynı olduklarına göre proton sayısı büyük olanın elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti fazla, çap küçük olur. X artı birin çapı daha büyük olur. X artı ikinin çapından daha küçüktür ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Atom çapı en küçük olan T'dir ifadesi doğrudur. Çünkü birinci periyotta yer alıyor. Doğru cevabımız bir ve üç D şıkkıdır. Altıncı soruda aşağıda X ve Y elementlerin temel hal orbital şemaları verilmiştir. Buna göre X ve Y elementler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi X elementimizin arkadaşlar bir S kare, yani X elementimizin aslında helyum olduğunu bilmemizde fayda var. Y elementi bir S kare, iki S kare şeklinde her ikisi de küresel simetri özelliği göstermişler. Yani son katmanları yarı dolu ve tam dolu, bir S kare, iki S kare tam dolu. Atom numaraları arasındaki ilişki, bunlar temel hal olduklarına göre proton sayılarını gösterecek. Yani bu X'in proton sayısı iki, Y'nin proton sayısı dört olur. Y büyük X ilişkisi vardır, doğrudur. Atom çapları arasındaki ilişki bir S ile bittiği için bu birinci periyot elementidir. Ee, Y elementi de iki S ile bittiği için ikinci periyot elementidir. En son yazılan S orbitalinin katsayısı bize periyodu verecektir.
Ee, onun için de atom çapı Y'nin X'ten daha büyük olur. Bu ifade yanlıştır. Değerlik elektron sayıları en son katmandaki elektron sayılarıdır. bir S'de iki tane elektron var. Değerlik elektron sayısı ikidir. Y elementinin en son katmanında, ikinci katmanda, ikinci yörüngede elektron sayısı iki olduğundan dolayı değerlik elektron sayısı ikidir. Bunların değerlik elektron sayıları birbirine eşit olmasına rağmen benzer kimyasal özellik göstermezler arkadaşlar. Çünkü X helyumdur. Y ise iki A grubunda bulunan e, toprak alkali metaldir arkadaşlar. Evet, bu da doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Yedinci sorumuzda X, Y, Z baş grup elementlerinden bilgiler verilmiş. Bu elementlerin periyot sistemindeki kesiti aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Atom numarası en büyük olan X olacak. Atom numarası en büyük X. Atom numarası en büyük X. Yani periyodu en fazla olduğu için bunların atom numarası en büyüktür. Burada ise atom numarası en büyük olan Z olmuş. D şıkkını buradan eledim. Burada da atom numarası en büyük olan X'tir. Aynı periyotta soldan sağa atom numarası artar. Atom çapı en büyük olan Z olacak. Z de e, en alt yörüngede olacak. Burada atom çapı en büyük olan X. Burada atom çapı en büyük olan X. Burada atom çapı en büyük olan X'tir. E, X ile Z aynı periyotta olduklarına göre proton sayısı arttıkça atom çapı azalır. X'in atom çapı Z'den daha küçüktür. Ondan dolayı atom çapı en büyük olan Z'dir ifadesi de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkı oluyor arkadaşlar. sekizinci sorumuz da arkadaşlar Ö S Y M sorusu. Ee, ondan dolayı yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.